Bakın kendilerini nasıl anlatıyor Erdoğan? Muhafazakar devrimcilik yaptık diyor biz geçen yıllar içerisinde. Gerçekten bu doğru. Muhafazakar bir devrimcilik yaptık. Devrim biliyorsunuz bir geniş kapsamlı bir değişim. Büyük değişimden bahsediyoruz. Devrim dediğimiz olay budur. Yani reformdan değil. Devrim artık daha büyüğü. Muhafazakar devrimcilik gerçekten ülke muhafazakar, milliyetçi muhafazakar devrimciliği yaşıyor şu anda. Erdoğan'ın 21 yıl sonunda ülkeyi getirdiği nokta. Ha nedir bu milliyetçi muhafazakar devrimcilik? Benim anladığım demokrasiyle çok bağdaşmaz. Demokrasiyle çok bağdaşacağını tahmin etmiyorum. Başa baş gideceğini tahmin etmiyorum. Götürebilirler miydi? Onu da bilmiyorum. Yani muhafazakar olup da, dini muhafazakar olup da demokrasiyle nasıl baş başa gideceksiniz, başa baş götüreceksiniz bilmiyorum. Veya milliyetçi olup da ne kadar götürebilirsiniz onu da bilmiyorum. Ama şu anda bir gerçek var. Milliyetçi muhafazakar bir Türkiye, milliyetçi muhafazakar bir devrimi evet gerçekleştirdiler. Daha baskıcı olacağını söylüyorum. Daha otoriter olacağını söylüyorum. Yani diktatör olmaz diye tahmin ediyorum. O zaman dünyayla zaten ilişkilerimizi koparmak zorundayız diye düşünüyorum. Koltuğu seviyor ve bırakmak istemediğini düşünüyorum. Sosyal alanların hepsinde bu milliyetçi ve muhafazakar davranış tarzının etkilerini göreceğimizi de düşünüyorum. Biz kimseyi ötekileştirmeden hizmet ettik diyor Recep Tayyip Erdoğan dünkü Bakanlar Kurulu toplantısında. Berk de diyor ki Fatih abinin yayınını lütfen beğenelim. Beğenirseniz sevinirim. Dünkü Bakanlar Kurulu toplantısında bu söz çok güzeldi. Nasıl bugüne kadar kimseyi ötekileştirmeden hizmet ettiysek aynı şekilde devam edeceğiz. Öyle olduğunu zannediyorum. Ama ülkenin seçim sonuçlarına baktığınızda bir taraf %50, diğer taraf %50. Aslında nasıl kimseyi bugüne kadar ötekileştirmeden hizmet ettiysek sözünün seçimdeki karşılığı makasın daha fazla olması gerekir. Yani %60'a %40 gibi, %55'e %45 gibi, %70'e %30 gibi. Yani toplumun genel bir kesiminin evet Erdoğan'ın bu düşüncesine katılıyor olması gerekir ve seçimde de Erdoğan'a destek vermesi gerekirdi. Ama bu düşünceye katılmadığını görüyoruz. Ülkede karpuz gibi ikiye bölünmüş bir Türkiye var. Bir tarafta Erdoğan gibi düşünenler, diğer tarafta da ben de diğer tarafın içerisindeyim, Erdoğan gibi düşünmeyenler. İşte şöyle de bir <laughs> cümlesi aklıma geldi. Ne koltuk sevdasıymış arkadaş, bitmedi diye. Dolar 23.12 olmuş Ahmet. Öyle mi? Maşallah. Çok güzel. Grafiği ekrana getirebilirsin. Bakın yayınımız içerisinde bile biz yayına 11'de başladık. 11'de başladığımızda 22.95'ti. Ahmet ondan sonra 23.05'i gördü. Ondan sonra 23.06'yı gördük. Şu anda da 23.12'leri Ahmet birazdan getirecek diye düşünüyorum. Devrim, çok teşekkür ediyorum yardımın için ama keseyi zorlamadan bu yardımı yapalım. Sağ ol, var ol kardeşim, eksik olma. 23.12. 38 dakikada dolar 23 12 kuruş, 17 kuruş birden yükseldi. Vallahi çok enteresan. 38 dakikada dolar dediğimiz para birimi 22.95'ten 5 oraya koy, 12 burada var, 17 kuruş birden yükseldi. Düşünün, dolara olan bir anda 12 kuruşluk bir rant elde etti. Yani binlerce doları olan insanlardan bahsediyor. Afiyetle de yesinler, beni de ilgilendirmiyor. Şimdi geldik, biz Erdoğan'dan bahsediyoruz. Dedi ya nasıl biz bugüne kadar kimseyi ötekileştirmeden hizmet ettiysek hala da aynı yerdeyiz diye. Ben de aklıma hemen Erdoğan'ın o ötekileştirmediği, sonunda ünlem var, cümleler geldi, kelimeler geldi. Ananı da al git, çapulcu, ayyaş, sürtük, patlatırlar enseni. <laughs> Yani aklıma gelenler bunlar. Sizler de yazabilirsiniz bu arada aklınıza gelen kelimeleri. Yani nasıl ülkeyi ötekileştirmediğini, ötekileştirmeden hizmet götürdüğünü, ötekileştirmeden nasıl sevgi dolu olduğunu, bir sevgi pıtırcığı olduğunu Erdoğan'ın görebilirsiniz. Ben katılmıyorum size Sayın Cumhurbaşkanı. Hiç katılmıyorum. Zaten dediğiniz olsa seçimde durum bambaşka olabilirdi. Sizin de böyle aklınıza gelenler varsa Erdoğan'ın ötekileştirmediğini iddia ettiği kelimeler, cümleler, onları da benimle paylaşırsınız. Benim bu kadar aklıma bu kadarcık geldi. Ve devam edelim. Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçelim. Cumhuriyet Halk Partisi birazdan manşete gideceğim ama manşeti sona doğru bırakıyorum. Onu söyleyeyim. Manşet verelim bir kez daha. Erdoğan'ın kabinesindeki kabine üyelerinin ne diyor? Döviz bürosunda 24 TL'den satılıyor Fatih Bey. Merter'de yerde vermiş. Hayırlı işler. Çapulcu demiş bak mesela, onu da hatırlattı birisi. Erdoğan'ın kabinesindeki isimlerin dini gruplarla duygusal bağı ne kadar? Ben kabineye bu açıdan bakacağım. Liyakat açısından bakmıyorum. Herhalde liyakatlıdır diye düşünüyorum. O göreve gelen kişiler. Hepsi bir tarikat üyesi mi? Hepsi bir cemaat üyesi mi? Veya içlerinde olmayanlar da var mı? Olanlar kimlerdir? Neler iddia ediliyor? Onlara bir bakacağız. Manşetimiz bu. Bir de benden dinlemenizi rica edeceğim. Kim neyi temsil ediyor? Neyi temsil ediyor derken dini efendim? Efendim? Hayır, girmedik, manşeti gösteriyorum. Şimdi CHP'den gideceğim. Ardından tekrar bu konuya geleceğim. Kapanışı bununla yapalım.